Sevgili Asel Bukre. Arapça kökenli olan isminiz Asel, cennetteki dört ırmaktan biri olan bal ırmağı anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almazsınız. Kendi bildiğinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İsminiz pratik, sorumlu, istikrarlı bir yapı kazandırıyor ve emir almak yerine başkalarının çabalarını yönlendirme arzusundasınız. Kararlı, kendine güvenen yetenekli bir doğanız var. Diğer insanların yaşamlarına ve kararlarına dahil olmaya meyilli olmanıza rağmen herhangi bir müdahaleye kızıyorsunuz. Kendi kararlarınızı vermeyi ve etki alanınızın efendisi olmayı seviyorsunuz. Dokunma ve anlayış yoluyla bir başkasına ulaşmak gerektiğinde kendi ifadenizde bir sınırlama hissedersiniz. Dürüst ve adil olmanıza rağmen konuşmadaki gerçekçilik sizin için şaşkınlık kaynağıdır ve genellikle söylediklerinizden pişmanlık duyarsınız. Ayrıca endişelenme eğiliminiz olabilir. İsminiz çok ciddi olmanıza neden olur ve ifadenizin doğallığıyla gelen mutluluk ve rahatlamayı engelleyebilir. Arapça kökenli olan isminiz Bukre, sabah vakti ve iyi haber anlamına gelmektedir. Hassas, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Huzur ve uyum arıyorsunuz. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Arkadaş canlısısınız, ev hayatını seviyorsunuz ve sempatiksiniz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü veriyorsunuz. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. İsminiz bir liderin ve organizatörün niteliklerini gösterir. Ancak çabalarınızı yoğunlaştırmayı, sistematik hale getirmeyi ve hedeflerinize ulaşmayı engeller. Tüm mal varlığınızda iyi bir yaşam standardı ve en iyi kaliteyi arzuluyorsunuz. Arkadaş canlısı, doğal bir canlısı bir doğaya sahipsiniz. Mizah anlayışınız, hoşgörülü kişiliğiniz başkaları tarafından ilgi görüyor. Partileri ve sosyalleşmeyi seviyorsunuz.
Müzikal veya sanatsal konulara eğilimli olabilirsiniz ve eğlence alanında kendinizi ifade etmekten zevk alırsınız. Zevkli bir doğanız var. Her düzeyde insanlarla tanışma ve kaynaşma yeteneğiniz olmasına rağmen aleyhinize olacak şekilde garip duygusal durumlarla karşılaşabilirsiniz. Başkalarına yardım etmek sizi mutlu eder. Onlara para harcamaktan zevk alırsınız. Ancak kendinizin acil durumları için bir birikim oluşturmuyorsunuz. Asel ve Bukre isminizin ortak özellikleri. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Epeyce neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız var. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.